Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle maddenin tanecikli yapısı konusunu işleyeceğiz. Kütlesi ve hacmi olan her şeyin madde olduğunu biliyoruz. Çevremize baktığımızda gördüğümüz su, tahta, toprak, kumaş, ayrıca kendisini göremediğimiz ama varlığını hissettiğimiz hava bile birer maddedir. Maddelere baktığımızda onları bütünmüş gibi algılarız. Şimdi sizlere bir karikatür göstermek istiyorum arkadaşlar. Elif topuna büyüteçle bakıyor. Topunun içindeki parçacıkları görüyor ve çok şaşırıyor. Sizce topun içindeki parçacıklar ne olabilir? Top o parçacıklardan oluşmuş olabilir mi? Düşünelim ve cevaplarımızı yorum kısmına yazalım arkadaşlar. Şimdi Elif'in sorusuna hep birlikte cevap arayalım arkadaşlar. Biz maddelerin yapı taşına atom, yani diğer bir ismiyle tanecik diyoruz. Canlı cansız tüm maddeler atomlardan meydana gelir. Ve atomun kelime anlamı bölünmez, parçalanmazdır. Ancak günümüzde atom bölünebilmektedir. Ayrıca atomun içinde de daha küçük parçacıklar bulunmaktadır. Atomun yapısında çekirdek ve katman kısımları olur arkadaşlar. Çekirdekte proton ve nötron, katmanlarında ise elektron bulunur. Arkadaşlar karikatürümüzü tekrar bakalım. Topun içindeki parçacıklar ne diye soruyordu Elif. Biz canlı cansız tüm maddelerin atomlardan meydana geldiğini öğrendik. O zaman top cansız bir maddedir ve o da atomlardan meydana gelecektir. O zaman şunu diyebiliriz. Elif'in topunun içindeki parçacıklar, yani büyüteçle gördüğü parçacıklara biz tanecik diyebiliriz. Bunu da açıklığa kavuşturduktan sonra nötron, proton ve elektron kavramlarının içeriğine bakalım. Arkadaşlar proton artı yüklü taneciktir. Çekirdekte bulunur. Yavaş hareket eder. P artı ile gösterilir. Nötron yüksüz taneciktir. Yani isminden de anlaşılacağı gibi nötr. Çekirdekte yer alır, yavaş hareketlidir. N üzeri sıfır ile gösterilir. Elektron eksi yüklüdür, katmanlarda bulunur. Çekirdek etrafında çok hızlı hareket eder. E üzeri eksi sembolü ile gösterilir. Evet arkadaşlar, atomun tarihsel süreciyle devam ediyoruz. Demokritos Yunanlı bir filozoftur. Maddenin taneciklerden oluştuğu fikrini ortaya atmıştır. Maddeyi oluşturan taneciklere de bölünemez anlamına gelen atomus adını vermiştir arkadaşlar. Bu görüşü bilimsel olarak değil, varsayım olarak söylemiştir. Görüşüne göre atom bölünemez, görülemez. Tüm maddeler aynı tür atomlardan oluşur.
Dalton atom hakkında ilk bilimsel açıklamayı yapmıştır arkadaşlar. Maddenin en küçük yapı birimine atom demiştir. Atomlar içi dolu berk kürelerden oluşur fikrini ortaya atmıştır. Ayrıca tüm farklı maddelerin farklı cins atomlardan oluştuğunu söylemiştir. Thomson e, artı ve eksi yüklerin bulunması ile atom modelinin güncellenmesi gerektiğini düşünüyor. Thomson'a göre atom üzümlü keke benziyor arkadaşlar. Üzümlerini yani e, eksi yüklere üzüm, artı yüklere de kekin hamur kısmı diyor. Ayrıca eksi yükler hareket etmemektedir düşüncesini savunuyor. Atomlar daha küçük parçalardan oluştuğu için de parçalanabilir diyor arkadaşlar. Rutherford'un görüşlerini inceleyelim. E, artı yükleri arkadaşlar proton adını veren ilk kişidir Rutherford. Protonun bulunduğu yerlere de çekirdek demiştir. Yani buraya çekirdek demiştir. E, çekirdek etrafında elektronların hareket halinde olduğunu, yani e, çekirdeğin etrafında elektronların hareket halinde olduğunu keşfediyor. Ayrıca yaptığı modeli de güneş sistemine benzetiyor. Bohr atom modeline baktığımızda e, atom modeline göre elektronlar çekirdek etrafında rastgele dolanmamaktadır arkadaşlar. Çekirdeğe belli bir uzaklıkta olan katmanlarda bulunmaktadır. Bu görüşü savunmuştur. Son olarak modern atom teorisine baktığımızda e, arkadaşlar elektronlar çok hızlı hareket ettikleri için yerlerini belirleyemeyiz. Elektronların bulunma ihtimalinin en fazla olduğu yerlere de elektron bulutu denmektedir. Katman yerine elektron bulutu kullanılmıştır. Son olarak toparlayacak olursak çekirdekte proton ve nötron yer alır. Elektronların belli bir yeri yoktur. Elektronlar elektron bulutu denilen bölgelerde bulunur diyebiliriz. Bunları da unutmayalım.
Evet arkadaşlar, bilimsel teori yani kuramın da ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle hipotez. Bilimsel bir probleme geçici çözüm yolu bulmaya biz hipotez diyoruz. Teori, deney ve gözlemlerle hipotezin doğrulanması sonucunda hipotez teoriye dönüşebilir. Teorinin özelliklerine baktığımızda neden ve nasıl sorularına yanıt vermeye çalışır. Kendi içinde mantıksal tutarlılığı vardır. Teori zamanla değişerek başka teorilere dönüşebilir. Atomla ilgili teoriler zamanla değişerek günümüze kadar gelmiştir.
Arkadaşlar bir de molekül kavramımız var. E, molekül en az iki atomun birbirine bağlanması sonucu oluşan atom gruplarına deniyor. Moleküllerin içinde aynı cins veya farklı cins atomlar bulunabiliyor. Örneğin iki tane e, flor elementinin oluşturduğu moleküle biz element molekülü diyoruz arkadaşlar. E, çünkü aynı cins atomlardan oluştuğu için element molekülü diyoruz. E, ama iki tane hidrojen, bir tane oksijen atomlarının oluşturduğu moleküllere de bileşik moleküller diyoruz. Çünkü farklı cins atomlardan oluşmaktadırlar.
Ee, şimdi öğrendiklerimizi pekiştirmek adına kısa bir etkinlik yapalım.
Arkadaşlar etkinliğimiz şu şekilde. Buraya on iki tane soru yazdım. Cevapları da yan tarafta karışık olarak verdim. Soruların numaralarına göre cevapları numaralandıracağız arkadaşlar. Başlayalım. Proton ve nötronun beraber oluşturduğu yapıya biz çekirdek demiştik. Proton ve nötron çekirdekte, elektron ise katmanlarda bulunuyordu. Bir çekirdek denebilir. iki. Atom içindeki yüksüz parçacık. Arkadaşlar biz bunlara nötron diyoruz. E, atomun içindeki yüksüz parçacıklar nötr parçacıkları olarak da geçer. E, adından da anlaşılacağı gibi nötron diyebiliriz. üç. Pozitif yüklü parçacıklar. Arkadaşlar biz pozitif yüklü parçacıklara proton demiştik. E, proton nerede? Proton burada. Buraya da üç yazıyoruz. Atomun çok büyük bir kısmını oluşturan yapı kesinlikle boşluktur arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Maddenin en küçük yapı taşına ne demiştik? Atom demiştik. Yani diğer bir ismiyle tanecik demiştik. Elektronların bulut şeklinde tanımlayan modele elektron bulutu modeli diyoruz arkadaşlar. Bu da modern atom teorisine göre, e, göreydi. Yani elektronların yerini belirlemek mümkün değildi. Yani zordu. E, bu yüzden elektron bulutu adı verilen e, yerde elektronların fazla olduğunu düşünülüyordu. Bundan dolayı da katman yerine elektron bulutu kullanılıyordu arkadaşlar. E, Thomson atom modelini neye benzetir? Thomson atom modelini üzümlü keke benzetir arkadaşlar. Çekirdeğin etrafında çok hızlı hareket eden parçacık. Biz çekirdeğin etrafında çok hızlı hareket eden parçacığa, yani katmanlarda bulunan parçacıklara elektron adını veriyorduk arkadaşlar. Cevabımız elektron. Nerede? Burada sekiz. Nötronların yükü. Arkadaşlar adı üstünde nötron yani nötrdür arkadaşlar. dokuz. Protonların yükü. Protonlar pozitif yüklerdir arkadaşlar. Bundan dolayı artı yüklüğünü alırlar. Dalton'un atom modelini neye benzetmiştir? Dalton atom modelini berk küreye benzetir arkadaşlar. Elektronların yükü de negatiftir.
Etkinliğimiz bitti. Şimdi sorularla devam edelim.
İlk sorumuzla başlayalım. Öğretmen bir soru sorar. Aylin ve Aslı'nın verdiği cevaplar doğrudur. Öğretmenin sorusu ne olabilir? Arkadaşlar Aylin proton demiş, Aslı nötron demiş. Yani proton ve nötron cevaplı bir soruya ihtiyacımız var bizim. Şıklara bakalım. Atomun katmanlarında hangi tanecikler bulunur? Bu sorunun cevabı elektrondur arkadaşlar. Atomun katmanlarında elektron bulunur. Yani Ali'nin verdiği cevap doğru oluyor. O yüzden yanlıştır diyoruz. Atomun çekirdeğinde hangi tanecikler bulunur? Biz atomun çekirdeğinde proton ve nötronun bulunduğunu biliyoruz. Katmanlarında da elektron bulunuyor demiştik. Yani dolayısıyla Aylin ve Aslı'nın verdiği cevaplar bu soru için doğrudur arkadaşlar. Ama yine de diğer şıklara da bakalım. Pozitif yüklü atom taneciği hangisidir? Biz pozitif yüklü atom taneciğine proton diyorduk. Yani As, e, Aylin'in verdiği cevap doğru oluyor arkadaşlar. Ama bize soruda Aslı'yı da dahil etmemizi istediği için C şıkkını da eliyoruz. Atom hangi kısımlardan oluşur? Atom katman ve çekirdekten oluşur arkadaşlar. Burada da yalnızca Ece'nin verdiği cevap doğru oluyor. Bu yüzden bunu da yanlış olarak kabul ediyoruz. Cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Diğer bir sorumuz. Bir tablo verilmiş arkadaşlar. Atom taneci K ve L, özellikleri de M, N ve diğer yazılanlar. Tablo ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar şimdi bakalım. Bizim e, özellik olarak bildiğimiz bir şeyler var. Onları yerleştirelim öncelikle. Çekirdeğin etrafındaki katmanlardır. Katmanlardadır. Arkadaşlar çekirdeğin etrafındaki katmanlarda bulunan şeylere biz elektron diyoruz. O zaman K yerine elektron yazılmalıdır. Doğru. Zaten bize yanlışı soruyor. Arkadaşlar K yerine elektron yazarsak M'de elektronun bir özelliği olması gerekir. M yerine negatif yüklüdür yazılmalıdır. Bu da doğru. Çünkü elektronlar negatif yüklüdür. L, L yerine nötron yazılmalıdır. Arkadaşlar yüksüz taneciklerdir diye bir bilgi verilmiş bize. Yüksüz taneciklere biz ne diyorduk? Nötron diyorduk arkadaşlar. O yüzden L'ye direkt nötron diyebiliriz. O zaman C şıkkını da kabul ediyoruz. N yerine katmanlarda bulunur yazılabilir. Arkadaşlar nötronlar çekirdekte bulunur, katmanlarda bulunmaz. Bu yüzden yanlış cevabımız Denizli diyebiliriz.
Diğer bir sorumuzla devam edelim. Bize e, iki tane model vermiş arkadaşlar. Üç tane de önerme vermişler. Hangisi doğrudur diye soruluyor. E, bakalım birinciye. Her iki modelde de atomlar moleküler haldedir. Evet arkadaşlar, her iki modelde de atomlar moleküllerden oluşmuştur. iki. Birinci model aynı cins atomlardan, ikinci model ise farklı cins atomlardan oluşmuştur. Bakıyoruz. Birinci model aynı cins atomlardan oluşmuş. Evet. Mor ve mor. İkinci modele bakıyoruz. Mor ve kırmızı. Yani farklı olduğunu gösteriyor arkadaşlar burada. O yüzden ikiyi de kabul ediyoruz. üç. İkinci modeldeki atom türü sayısı ikidir. Bakalım. bir, iki. Atom türü sayısı ikidir arkadaşlar. Burada da atom türü sayısı birdir. Bize sadece ikinci modeldeki atom türü sayısının iki olduğunu söylediği için bunu da doğru kabul ediyoruz. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.